Evet, aylar önce esasında yapmam gereken ve söz verdiğim iç dış incelemenin ilk videolarını hazırlamaya çalışacağım sizin için. Evet, aracımız yaklaşık 4000 kilometreye yaklaştı ve Defender d200 Hardtop Commercial Defender 90 olarak da yine bilinen aracı kullanıyorum bir süredir biliyorsunuz. Eğer ilk defa bu kanala geliyorsanız ve bu videoyla başladıysanız ben daha çok böyle kişisel keyif için bu işi yapıyorum diyebilirim. Herhangi bir şekilde herhangi bir gelir beklentim vesaire söz konusu değil. Beğenirseniz, takip ederseniz seviniriz tabii ki. Beğenmezseniz de, takip etmeseniz de vakit ayırdığınız için şimdiden teşekkür ederim diyebilirim. Peki aracın teknik detaylarını basitçe paylaşmak ve söylemek gerekirse. Araç 2022 model. Aslında fabrika yılı olarak baktığınız zaman 2023 model bir araç. D200 motorunun aslında versiyonu. Yine baktığınız zaman Defender 90 Commercial Hardtop olarak adlandırılıyor diyebilirim. Üzerinde bir takım aksesuarlar var. Yani normal şartlarda aracı aldığınız zaman bu şekilde gelmiyor. Ancak bunların hepsi orijinal aksesuarlar. Yani siz de kendiniz de temin etmek isterseniz sonradan veya aracı aldığınız yerden veya işte üçüncü parti olarak temin edebilirsiniz diyebilirim. Aracın üzerinde yine orijinal olarak gelen parçalara vesaire baktığınız zaman araç zaten kutu gibi bir araç gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu kutu formatına <laughs> uyacak şekilde ekstra donanımlarla şekillendirilmiş durumda. Mesela ilginç şeylerden bir tanesi ki benim şaşırdığım esasında özelliklerden bir tanesi şu arkadaki stepnenin koruyucusunun ekstra paraya tabi olması. Yani bu bir aksesuar. Tabii Land Rover dünyasına geldiğiniz zaman bunu öğreniyorsunuz. Land Rover'da her şey aksesuar ve dolayısıyla parasını veren düdüğünü çalıyor diyebilirim. Yine baktığınız zaman klasik işte bu mud flaps olarak geçen veya işte bizim satıcılarımızın ne derler şey olarak adlandırdığı, paçalık olarak adlandırdığı yine teker arkası çamurlukları görebilirsiniz. Ön ve arka olarak takım olarak taktırdım ben. Bunlar da yine ekstra aksesuar. Yine aracın üzerindeki tavan rayları şaşırabilirsiniz ama bunlar da aksesuar. Araca baktığınız zaman yine üzerinde aksesuar olarak ne var derseniz başka. İşte bu yine side rail diyebileceğimiz veya işte basamaklar, yan basamaklar yine aksesuar olarak geliyor diyebilirim. Araçta herhangi bir siyah paket veya benzer bir şey yok. Ancak araç tamamen bu şekilde dizayn edildiği için bence gayet güzel görünüyor. Belki tek eksiği şu jantların tamamen siyah olması olabilir. Ama jantlara dikkat ediyorsanız sanırım elmas kesim olarak geçiyor bu jantlar. 20 inçlik jantlar. İçerisi parlak ve daha Şu bölümleri böyle füme renkli boyalı şekilde. Dolayısıyla jantlar da siyaha en güzel uyum sağlayan jantlar arasında böyle simsiyah eğer araçları sevmiyorsanız bence kullanışlı, keyifli. Ben oldukça beğeniyorum açıkçası görünüşünü diyebilirim. Yine aracın ön kısmına geldiğiniz zaman bakarsanız eğer aracın alt tarafında da ekstra bir aksesuarımız daha var. Şu da yine skid plate olarak adlandırılan veya işte ön koruma diye adlandırabiliriz yine. Tabii oradaki çeki halkasını da açığa çıkartıyor. Bu açıdan da bence oldukça güzel bir aksesuar. Sonradan takılıyor. Aracın altı tamamen kapalı ancak orası değil. Normal şartlar altında onu da bir yere koyarım. Böyle plastik bir kapakla geliyor orası. Daha böyle tabii şey olarak düşünülmüş. Aerodinamik olarak düşünülmüş muhtemelen. Ancak ben biraz da böyle tabii araziye soktuğum için o çekme halkalarına ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla o da yine benim tercih ettiğim aksesuarlar içerisindeydi. Araç yine baktığınız zaman full LED farlarla geliyor. Yine dışarıdan özellik olarak söyleyebileceğimiz işte şu <clears throat> ön bombe kısmı. Kaputtaki bu bombe biraz aracın işte kuvvetini simgeleyen şeylerden bir tanesi. Yine şurada biraz geçmişe atfedilen bir özellik. Yani bunun üstüne basmak önerilmiyor tabii ki. Ancak olası durumlarda işte araç su içinde kaldığında vesaire araçtan çıkabilmek <laughs> istiyorsanız eğer kullanabileceğiniz yerlerden bir tanesiymiş geçmişte. Geçmişteki Land Rover Defender'larda kullanılıyormuş. Burada da umarım ihtiyacımız <laughs> olmaz ama muhtemelen kullanabiliriz. Yine böyle bir işte checker plate denen plastik bir aparat söz konusu. Bu taraftaki kapağımız pasif. Motor buradan herhangi bir şekilde hava almıyor. Ancak aynı kapağın bu bölümdeki kısmın eğer istersek aktif hale geleceğini söyleyebilirim. Bu kapağı çıkartıp buraya bir şnorkel takabiliyoruz. Bu özellikle çok tozlu bir coğrafyada kullanıyorsanız aracınızı havayı daha yukarıdan alması için aracın ve daha iyi bir temiz havayla beslenmesi için kullanılabilecek esasında bir şey. Söylenen o ki su geçişini ekstra arttırmıyor. Bu aracın su geçiş yüksekliği de süspansiyonu en yüksek pozisyona getirdiğinizde 90 santim. O da yaklaşık buralara tekabül ediyor diyebilirim. Şu anda tabii araç en alçak konumunda. Süspansiyonun 3 farklı konumu var varsayılan durumda. Onlardan bir tanesi Şu an bulunduğumuz rahat erişim konumu. Şurada havalı süspansiyonun yine öğelerini görebilirsiniz. Normal mod, normal şartlarda kullandığınız mod veya en yüksek moda aldığınızda da yine arazide 40 km hıza kadar o mod korunabiliyor. Özellikle böyle su geçişlerinde veya belki çamurlu, kayalık veya zeminin yere çarpmasını istemediğiniz yerlerde kullanabileceğiniz bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Evet, aracın üzerinde yine dış öğelerden bahsederken söylenmesi gereken şeylerden bir tanesi de tabii ki bu bölüm. Aracın arka camı yok. Bu bir ticari araç. Dolayısıyla arka bölüm böyle plastik bir kapakla, yani altında bir cam var tabii ki. Ancak plastik bir kapakla sabitlenmiş, belirlenmiş. Dolayısıyla bu kapağın üstüne adamlar diyorlar ki istersen şirket logonu basarsın ve o şekilde kullanırsın. Yine baktığınız zaman aracın arka kısmı oldukça kısa aslında. Yani şu bölüm işte bizim bagaj bölümümüz. Yani şu bölümden başlayıp şuraya kadar gelen kısım bizim bagajımızı esasında ihtiva ediyor. Yaklaşık 1 metre 15 santim, 1 metre 20 santim civarında bir derinliği var ki bagaja özel bir bölüm çektiğimi de söyleyebilirim. Ben tabii bu arkadaşa böyle <clears throat> komple PPF kaplama yaptırdım. Bazı yerlerden atıyor. Onları bakımlarda göstereceğiz. Yine aracın özellikle bu bölümleri plastik. Bu bölümler normal kaporta bölümleri. Plastik bölümler biraz çamurlanmış olabilir. Görüntüde nasıl görünüyor bilmiyorum ama özellikle bu şeyler, paçalıklar aracın fazla çamurlanmasını engelliyor. Şu ana kadarki tecrübem bu diyebilirim. Önde ve arkada aynı jant setleri kullanılıyor. Aynı lastik ebatı kullanılıyor. Üzerinde orijinal gelen lastikler işte bu 255/60 R20 ebatında, eğer jantınız tabii ki 20 inç ise işte Michelin Latitude gelmiş bu arkadaşın üzerinde. Bunlar standart lastikler. Herhangi bir kış lastiği özelliği yok. Ben bu arkadaşa arazi lastiği de aldım. Onun için çektiğim ayrı bir bölüm de var. Nasıl seçilir, hangi ölçülerde alınır? Dilerseniz onu da merak ediyorsanız izleyebilirsiniz yine Defender oynatma listesi içerisinden. Yine aracın dışı ile ilgili söylenebilecek şeylerden bir diğeri de 360 derece kameraya sahip olması. Aynalarda birer tane. Yine ön bölümde şöyle göstereyim. Ön bölümde bir tane. Çok da tozlanmıyor ve çamurlanmıyor. Muhtemelen yerden yüksekliğinden de kaynaklanıyordur. Kış şartlarında neler olur tabii bilemiyorum. Ben aracı teslim aldığımdan beri kış görmedik. Maşallah sürekli yaz. Kış, kar durumunda neler olacağını yine görürsek paylaşıyor olurum. Yine 360 derece kameranın son bileşeni de şu bölümde duruyor.
Bununla ilgili şöyle bir tecrübe paylaşayım. Bu kamera sizin arkaya olan yakınlığınızı da ölçen tabii ki bu radar sistemiyle beraber ve içeriye bilgi gönderen kamera. Ve bu stepne kılıfını sonradan taktırdım. Ben bunu taktırdığımdan bu yana arka tarafta ilk başta böyle bir sanki bir obje varmış gibi kızıyor. Sonra anlıyor orada bir şey olmadığını. Özellikle arkaya yanaşırken bagajın açılması için sonuçta bir açı var. O açının ve o mesafenin yeterliliğini de ölçüyor diyebilirim. Dolayısıyla sizin mesela iki seviye var. Arkaya ne kadar yaklaştığınızı belirlerken adam size diyor ki işte şu durumda artık arka kapıyı açamazsın. Böyle bir çarpma uyarısı gösteriyor. Eğer arka kapıyı açmak istiyorsanız ona göre yanaşırken o uyarıya da dikkat etmenizi size tavsiye ederim. Arkada yine sileceğimiz var. İşte yine tavanda bu antenimiz mevcut. Yine başka ne söylenebilir? Güzel özelliklerden bir tanesi bence. Ön cam yıkama sisteminin fıskiyeleri dikkat ediyorsanız buralarda. Bu benim bu şekilde kullandığım ilk aracım. Kişisel olarak sahip olduğum ilk aracım diyeyim. Daha önce kiraladığım bir iki araçta vardı. Ancak bu çok işe yarıyor. Özellikle ısıtma sistemi de var su için. Dolayısıyla bakalım, soğuk iklim paketi de var araçta. Soğuk iklimde başımıza gelecek ilginç şeyler olursa onları da yine paylaşıyor olurum. Yine içerisine baktığınız zaman özellikle şu lastikler içerisindeki yalıtımlar, lastik yuvaları içerisindeki yalıtımlar oldukça işlevsel. Aracın içerisinde neredeyse hiç lastik sesi yok. Aracın içerisinde aldığınız yegane ses aslında belirli bir hızdan sonra rüzgar sesi. Belirli bir hıza kadar da motor sesi. Motor sesi geliyor. Rüzgar sesi de 90-100 kilometre civarından itibaren gelmeye başlıyor. Rüzgar sesini yapan şey daha çok A sütunu ve aynalar bence. Eğer bir sunroofumuz olsaydı muhtemelen oradan da bir ses geliyor olurdu ama yani yol sesini, lastik sesini tamamen kesmiş adamlar. O da yine çok güzel özelliklerden bir diğeri. Evet, araçla ilgili söylenebilecek son şeylerden bir tanesi de yine üzerinde orijinal olarak fog light, sis farları geliyor. Yine fren soğutma için şu ön kanallar aktif, dikkat ediyorsanız. Yine radyatörler bu fog light'ların kenarından görülebiliyor. O da yine paylaşılacak şeyler arasında. Yine aracın motor ısısını korumak adına aktif kapaklar var. O aktif kapaklar da şu bölümden görülebiliyor. Her yeri bu arada açık, dikkat ediyorsanız. Şurada kapaklarımız var. Şöyle bakayım. Evet. Yıkama esnasında özel bir yıkama modu var. O yıkama modunu ayarladığınızda bu kapaklar açık kalıyorlar. Dolayısıyla onun altındaki radyatör bölümünde yıkayabiliyorsunuz. Radyatörün yine bir kısmı burada görülebilir. O da yine ekstra bilgi olarak sizinle paylaşmak istediğim şeylerden biri.
Yine burada da bir açıklık var. Burada da dikkat ediyorsanız şöyle göstermeye çalışayım. Biraz zor oldu görünmesi. Umarım görünüyordur. Bu bölümde de yine o aktif kapaklar mevcut diyebilirim. Şimdi hızlıca motoru da göstereyim. Tabii bu aracın heybetine yakışır bir kapak. Yine tabii bu kapağı çok kaldırmak mümkün olmayacaktır. İki tane amortisörle desteklenmiş. Aracımızın içerisinde çeşitli motor seçenekleri var. Ancak Türkiye'ye gelen paket sadece sıralı 6 silindirli D200 adındaki paket. Bu paketin özellikleri şöyle. 200 beygir, yaklaşık 500 Nm bir kapasiteye sahip, güce sahip. Motorun bulunduğu bölümde yine işte bizim hava girişlerinin olduğu yeri görebilirsiniz. Turbo beslemesi. Yine bunun özellikle 8 silindir olan versiyonunda ekstra bir turbo beslemesi de burada konuşlandırılıyor. Yine akü bu burada değil, yolcu bir koltuğunun altında yer alıyor. Ancak aküye özellikle takviye için buradan erişme söz konusu. Cam suyunu buradan doldurabilirsiniz. Eğer yağ seviyesini kontrol etmek istiyorsanız şu arkada yağ çubuğumuz mevcut. Başka işte burada denge çubuklarımız yine konuşlandırılmış her iki tarafa da amortisörlerin üzerine. Yine burada belki ihtiyacınız olur. Yani benim yakın zamanda ihtiyacım oldu. Başka bir araçta. Kiralık bir aracım vardı. Burada biraz maksimum seviyesinin üzerine çıkmışız ama burada gördüğünüz motor soğutma sıvısının eksilmesi söz konusu olabilir. Normalde eksilmez ama olabilir böyle şeyler. Dolayısıyla onu da yine ekleyeceğiniz yer orası olarak söyleyebilirim. Başka motor bölümünde böyle ilginç ne söylenebilir, ne gösterilebilir derseniz eğer, benim yine burada egzoz bağlantı bölümüyle alakalı bir pas oluşmuş durumda. Bunu göstermiştim. Servise çok yüksek ısılara ulaşıyor ve normal dediler. Bilmiyorum, umarım gerçekten öyledir. <laughs> Yine arka tarafta klima ünitesinin ve egzozla alakalı diğer parçaların bileşenlerini görebilirsiniz. Kullandığım ilk 6 silindirli ve 3 litre hacimli motora sahip araç bu. Yani müthiş kaçıyor. Güzel de yakıyor bu arada. Yani 10-12 litre civarında yakıyor ve harika kaçıyor diyebilirim. Çok ciğerli. Muhtemelen 0.60'ı çok iyidir. 0-100'ünün çok çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bu bir performans arabası değil neticede. Ancak kendi sikletinde benim kullandığım en kuvvetli araçlardan bir tanesi. Yani en yüksek beygirli mi? Hayır. Yani çeşitli Porsche'ler kullandım. Kendim A45 sahibi oldum. AMG A45'im vardı. En yüksek beygirli araç değil kullandım. En hızlı araç da değil. Ancak öyle bir hedefi yok zaten ama güç konusuna baktığınız zaman gayet yeterli. Müthiş bir kabiliyeti olduğunu söyleyebilirim. Evet.
Evet, bu arkadaşın dışından paylaşılabilecek son bir iki şey de şunlar olabilir. Şu camın üst kısmında görüyorsunuz aynanın hemen üzerinde kameralarımız var. Bunlar hem yoldaki konumumuzu görmek için hem de aracın radar sistemi ve çarpışma önleme gibi asistan sistemleri çalışmak için kullanılan kameralar. Oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani öndeki aracı çarpmamak için bir kere de tecrübe ettim. Umarım bir kere daha tecrübe etmem. Gayet başarılı çalıştığını söyleyebilirim. Lane Keep Assist, yani şeyde tutan, şeritlerde tutan asistan evet çalışıyor. Ancak şeridi ortalayıp sizi götürmek üzerine dizayn edilmiş bir asistan değil bu. Direksiyona müdahale ederek sizi şeridin ihlalini engelleyecek şekilde şeridin ortasına doğru çekiyor ama otomatik götüren bir asistan değil. Onu da söylemekte fayda var. Onun haricinde yine ön bölümde radar yine sensörleri mevcut. Toplam 4 tane yanılmıyorsam. Bir tane de şu kenarda varmış. Dolayısıyla 6 tane de radar sensörümüz var diyeyim. Yine far yıkama zımbırtıları da konuşlandırılmış. Dolayısıyla vallahi sade, basit, gayet güzel dizayn edilmiş bir araç olduğunu söyleyebilirim. Dışarı ile ilgili paylaşabileceklerim ilk etapta bunlar. Klasik herkesin söylediği şeyleri tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Yok farı şöyle, yok stopları böyle, yok işte safari camı varmış falan filan. Çok önemli değil bunlar. Şey enteresan. Mesela kapatırken onu söyleyeyim. Yani şu kilit sistemi enteresan. Elinizi buraya koyduğunuzda çalışmıyor da veya yaklaştığınızda çalışmıyor da şu düğmeye basmanız gerekiyor. Açılması için veya kapanması için. İşte bastığınız zaman eğer aynaların da kapanması için ayarlama yaptıysanız aynalarda şu sinyalleri yakarak kapanıyor diyeyim. Ve dışarıdan yavaş yavaş artık paylaşacaklarımızı sonlandıralım.